Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size yine Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde gerçekleştirmiş olduğu İzmit basın toplantısından bir parça sunmak, sunmaya çalışacağız. Daha önceki kısımlardan anlayabileceğiniz veya takip edebileceğiniz üzere bu toplantı gayet önemli bir toplantıdır. Yeni kurulan meclisin ve meclisin yaptıklarının bir nevi halka ve ilgililere anlatılması, bundan sonra yapılacakların bazı işaretlerinin verilmesi açısından oldukça önemli ve değerli bir toplantıdır. Toplantıda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Batı Anadolu gezisi kapsamında İstanbul'dan özellikle gazetecileri toplamış, basın mensuplarını toplamış, onların sorularına yanıt vermeye çalışmıştır. Doğal olarak onların sorularına yanıt verirken asıl söylemek istediklerini daha üstüne basa basa vurgulayarak anlatmaya çalışmış ve hem kendi düşüncelerinin daha iyi anlaşılması hem de yapılacak bu toplantının sonrasında özellikle halktan gelecek tepkilerin ele alınarak, değerlendirilerek sonraki adımlara birer temel teşkil etmesi düşünülmüştür. Daha önceki yayınlarımızda bahsetmiş olduğumuz üzere Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimiz kendisi meclisin açılışından, açılışıyla ilgili ve oradaki durumlarla ilgili açıklamalarda bulunuyordu. Şimdi onlardan tekrar devam edelim. Kendisi diyor ki bazı usuller, yasalar, kurallarla ilgili bilgi verenler, kendi görüşlerini ortaya koyanlar oldu. Hatta bazılarının program bile hazırlamakta olduklarını duydum. Bunun üzerine arz ettiğim proje esaslarına göre bir program tespit ettim. Halk Programı adı altındaki bu projeyi gecede bastırdık ve ertesi gün toplantıya gelen kişilere attık. Onlar, yani toplantıya gelenler kendi programları ile bu program arasında büyük bir zıtlık, farklılık görmüşler. E, doğal tabii farklılık görmeleri, çünkü kendileri daha önce de belirtmiş olduğumuz üzere hala Osmanlı zihniyetinde, hala Osmanlı İmparatorluğu'nun bir şekilde ayakta kalacağını düşünen, buna göre adımlarını atmayı kendileri için uygun gören kişiler ve fakat karşılarındaki kişi veya grup veya kişiler Mustafa Kemal Atatürk ve ekibi bunlar tabii ki tamamen farklı bir düşüncedeler. Artık Osmanlı İmparatorluğu'nun miadının dolduğunu çok net olarak görmekteler.
Meşrutiyetin hatta ortadan kalktığını net olarak görmekteler. Dolayısıyla daha önceki meclis açılmadan önceki Sivas ve Erzurum kongrelerinde ve Amasya genelgesinde belirttikleri üzere halkın kendilerini kendinin tayin etmesini ve artık egemenliği eline almasını, yönetimi eline almasını hedefleyen bir program ortaya koymuşlar. En azından bunun tamamen bu şekilde olmasa bile buna gidecek yolu oluşturan bir program ortaya koymuşlar. Yine kendisinden devam edelim. Diyor ki bizim sunmuş olduğumuz programı incelediler. Sonuç olarak anayasa meydana çıktı. Anayasanın münakaşa ve kabul ettirmeye çalışırken şu şekilde bir ihtilaf ortaya çıkıyordu. Karşı taraf diyordu ki böyle bir program, böyle bir kanunun hedeflediği gaye makamı hilafet ve saltanatı bertaraf etmek ve bir cumhuriyet yapmaktır. Karşı taraf bunu söylüyormuş. Ki Mustafa Kemal ekibi ve Mustafa Kemal Atatürk Ulu Önderimiz ne diyormuş? Yanılıyorsunuz efendiler. Makamı saltanat ve hilafet, cumhuriyet şimdi mevzu bahis değildir. Yine kendisi ekliyor. İhtimal başka şeylerde düşünenler vardı. Sonrasında kendisinin söylediklerinden devam edelim. Sonrasında blok halinde bulunan meclis bir günde beş parçaya ayrıldı. Fakat sağ sol şeklinde değil de hissi, şahsi, fikri çeşitli nedenlerden dolayı bu parçalanma söz konusu oldu. Hiçbirisinde bir karar temin edecek çoğunluk olmadı. Zaman zaman birleşirlerdi. Fakat genelde biri diğerinden ayrı olarak çalışırlardı. Bakanlar Kurulu'nda bulunan arkadaşlar çok zorluk çekiyorlardı. Zira icraat yetkisine sahip olan mecliste birçok mühim meseleleri meclisle istişare etmek, oradan karar almak zorunluluğu vardı. İş orada geldi ki en basit sorunlar içinde meclisten karar almak olanağı kalmadı. Ben bu vaziyeti çok tehlikeli buldum. Yapılacak önemli işlerimiz vardı. Atlanacak nihayetsiz fedakarlıklar olacaktı. Hatırıma gelen şey bu ufak parçaları birleştirmek, bir grup haline koymak oldu. Ona teşebbüs ettim. Bunlarla evvela münferiden, yani tek tek, sonra da topluca görüşerek Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu diye bir grup yaptık. Bu gruba program olmak üzere esaslı iki şey gösterdik. Misak-ı Milli, Teşkilat-ı Esasiye, yani anayasa. Diğeri de Misak-ı Milli.
Şimdi burada tekrar kendi düşüncelerimizi söylemeye çalışalım. Takip edenler mutlaka anımsayacaklardır. Bir önceki yayınımızda demiştik ki, ya da daha önceki yayınlarımızda demiştik ki, Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önderimiz bir şey, bir adım atacağı zaman doğrudan bu adımı atmak yerine bu adım atılmadığı zaman neler olacağını herkesin görmesini düşünen bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla şimdi burada, burada da şimdi diyor ki meclis parçalara ayrıldı. Bu sağ sol parçalanması değil, kişilerin tamamen kendi, burada öyle belirtmemiş ama kendi çıkarları doğrultusunda çeşitli gruplar oluşmuş. dört beş grup oluşmuş diyor hatta. Bu da gayet dağınık bir meclis görüntüsü demek. Şimdi elbette ki Ulu Önderimizin hedefi orada bir grup oluşturmakta. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü meclis çalışmalarının, meclis açılmadan önce, Ankara'da meclis açılmadan önce İstanbul'da meclisin toplanması söz konusu. İstanbul'da meclisin, yani meclisi mebusan, bu, bu meclisin açılması için Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin yapmış olduğu e, büyük çabalardan bir tanesi orada bir grup teşkil etmek. Dolayısıyla oraya gidecek olan insanlar bunu yapabilmek için de İstanbul'a gidecek vekillerin, delegelerin öncelikle Ankara'da yahut Eskişehir'de, yani İstanbul öncesindeki bir kentte toplanarak onlara Erzurum ve Sivas kongrelerinde, Amasya Genelgesi'nde alınan kararları aktarmak ve onların bu fikir ve görüş doğrultusunda hareket etmelerini sağlamak. Böylece İstanbul'daki mecliste bir grup oluşturmak. Şimdi bu grup oluşturma meselesi Atatürk'ün kafasında çok önceden var. Çünkü İstanbul'da yahut Ankara'da veya başka bir yerde bir meclis, yani bir yürütme organı, bir yasama organı, bir merkez oluşturacaksanız bu merkezde güçlü olmak zorundasınız. Bunu da ancak sizin kafa yapınıza, düşüncenize bağlı olan insanlardan oluşan bir toplulukla halletmeniz gerekir. İşte bunu meclis Ankara'da açılmadan önce Ulu Önderimiz deniyor. Fakat bunu bilen karşı taraf, yani hem Osmanlı hükümeti hem de İngilizler özellikle bunu kırmak için İstanbul'a giden vekiller üstünde çok büyük baskı kuruyorlar ve sonuç olarak da zaten biliyorsunuz ki meclisi kapatıyorlar. Oradan o meclis kapandıktan sonra da pek çok kişi Ankara'ya geliyor. Orada meclis açılıyor. Dolayısıyla belirli bir grup oluşturma hedefi her zaman var. Ancak dediğim gibi Atatürk öncelikle neyin olmayacağını insanlara görme, insanlara göstermeye çalışıyor. Şimdi şöyle bir durum oluşmuş anladığımız kadarıyla. Meclis açılmış, insanlar gelmiş, Mustafa Kemal bir öneri sunmuş. Fakat bu öneri karşısında önerinin kabul edilip edilmemesiyle ilgili olarak insanları serbest bırakmış. Demiş ki benim kafamda bir plan var, bir program var. Halk programıdır bu. Adı da belli ve güzel. Halk programıdır bu. Bu programı size sunuyorum. Hadi buyurun demiş. Ondan sonra bunu sunmuş olduğu kişiler gördüğümüz üzere farklı farklı gruplara ayrılmışlar. Fakat hiçbiri bir çoğunluk elde edememişler. İşte bu şekilde yol almanın mümkün olamayacağını artık hem kendileri de fark etmişler hem de zaten Mustafa Kemal Atatürk önderimiz, Yüce Önderimiz bunu görmüş ve göstermiş oluyor. Onun sonrasında da bu kişilerle tek tek ve topluca kendi beyanatına göre görüşerek onları artık ikna ediyor. Çünkü diyor ki arkadaşlar siz hani ben size bir program sundum. Siz bu programı kabul etmediniz. İşte etmediniz. Şu andaki meclisin durumu, görünümü de bu şekilde oldu. Gelin programı kabul edin. Bu program etrafında çalışalım ve verim elde edelim diyor ve sonunda da Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu diye bir grubu ortaya çıkarıyor. Bunu da iki hedefe bağlıyor. Bir, Misak-ı Milli, iki, Teşkilat-ı Esasiye yani anayasa. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.